Üçüncü Murad Han babası, ikinci Selim, annesi, Nurbanu Sultan lakabı, Ulema Sultanı, Bilginlerin Padişahı. Tahta geçişi on iki Aralık bin beş yüz yetmiş dört yılında babası ikinci Selim'in vefatı üzerine tahta çıktı. En büyük zaferleri ve fetihleri bin beş yüz yetmiş yedi yılında Tunus'u Safevi ve Habsburg baskısından kurtarmak üzere düzenlenen seferi onaylayarak Kuzey Afrika'daki Osmanlı hakimiyetini pekiştirdi. bin beş yüz yetmiş sekizde Safevîlerle yaptığı savaşta Doğu Anadolu hattını güvence altına aldı ve Bağdat'ın kuzeyini Osmanlı kontrolüne soktu. Öne çıkan kişisel özelliği, saltanatının büyük bir bölümünü sarayda geçirdi. Şiir, hat sanatı ve tasavvufa düşkündü. Ulema Sultanı unvanıyla bilinir. Vefatı on altı Ocak bin beş yüz doksan beş tarihinde İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda vefat etti. Yerine kardeşi üçüncü Mehmet geçti. Mirası, kültür ve sanat hayatını zenginleştirirken Safevilere karşı sınır güvenliğini güçlendiren seferleri onaylayarak imparatorluğun doğu sınırlarını korudu. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.